Lütfen Bogami oyunun ismini söyler misin?
Aa.
A.
Aa.
A.
Aa.
A.
Ya. Aa.
A.
Hmm.
A.
Leaderboard.
A.
Aa.
A.
Aa. Bak leaderboard'a girip sana rütbemi gösterecektim. Vazgeçtim.
Vazgeç.
İstemiyorum.
Vazgeç. İstemiyorum.
İstemiyorum.
Evet. Son günlerin popüler oyunu metrolarda, minibüslerde görüyorsunuz bunu herkes oynarken.
Çıkma.
Ne oluyor Bogami?
Şimdi bak.
A oyununda.
Aa. Şimdi bak burada dönen bir şey var, tamam mı?
Var, evet, çark var.
Benim on iki tane topum var. Benim bu on iki tane topumu ben dokunarak buradaki dönen şeyin arasına o dönen siyah toplara değdirmeden sokmaya çalışacağım.
Peki.
Anladın mı bir şey dediğimden?
An-, anladım, evet.
Ben <laughs> anlamadım.
Attın gitti. Sokabiliyor musun? Sokuyorsun.
Şu ana kadar sokuyorum. Bak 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 aralar daralıyor, görüyor musun? Bak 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 bak.
Ha. Ha.
Son üç tanesini şu geniş araya sokarım ben. Bak Ces, bak şu anda yandım.
Ne oldu? Bitti.
Bitti, fail.
Aa.
Aa. Bence bak oyun adını şundan alıyor. Aa.
Aa.
Bu, bu yani. Aa bak iki tane de sokabilirim aslında.
Dönen bir çembere. Ya acele etme, sinir ettin beni be.
Ama bak şey bu.
Acele etme.
Tamam.
Acele etme diyorum.
Oha nasıl iki tane? O kadar hızlı kimse yapamaz.
Acele etme. Acele etme. Acele etme. At! Acele etme. Acele etme. Sakın ha. Aa, aa! İşte bu yüzden bak. Aa!
Kesinlikle.
Acele etmeden. Tamam. Oldu bu iş, oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu bak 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 şu boşluğa attın onu. Yuh!
Kolay sen yapar mısın abi?
Hayret bir şey ya. Üf, her şeyi de ben mi yapmak zorundayım ya? Ha? İşte kaç top kaldı?
beş, dört.
Çok varmış lan. <laughs> Hoppa ve onda.
Bundan sonra da kendi mobil oyunlarını kendin tanıtırsın.
Tabii ki kendim tanıtacağım. Sana mı tanıtacağım?
Ben gidiyorum.
Hayret bir şey ya. Yürü git. Allah Allah. Tanıtırım ben. Nasıl? İyi mi? İyi mi bu durum? Eğiyorum biraz.
Değil.
Tamam. Evet, bu da böyle bir oyun. İşte gördüğünüz gibi daha hızlandı. Bunlar bu sefer sekiz. Ne anlamı varsa bu sekizin. Ne anlamı var?
sekizinci bölüm bilmiyorsun daha daha.
sekizinci bölüm. Bilmiyorum tabii. Yeni öğrendim. Ama gördüğün gibi bu işlerde ustayım.
Ya bırak ne ustası, tamam geldim hadi ya. Bak şimdi. İyi miyiz böyle?
Evet. E bu oyun biter. Bir süre sonra bu hızla... Ya gittikçe hızlanıyor mu bu?
Hız. Gittikçe hızlanıyor. Gittikçe oradaki top sayısı ve benim sahip olduğum top sayısı artıyor.
Ha. E bir süre sonra bu oyun artık şey yapar ya.
Sıkar.
Sıkar.
Aynen. Ama A yani.
Peki. Güzel. Kaç veriyorsun?
A.
Ha?
Ee, dört.
Aa.
A. Şimdi A dört sıfır sıfır ya.
Tamam, ben de yok ya, dört dörtlük bir oyun değil bu ya. Ben üç verdim buna.
Tamam.
Yani çünkü kısır abi, bitecek birazdan. Bak. Bak. Az! <laughs> Allah'ım ya. Kimleri almışız işe ya. Bundan sonra Nihat, bundan sonra başvuranlara önce bu oyunu oynatıyoruz. Geçebilen gelsin arkadaşım. Oyun medyası burası. Oynayamayan gelmesin. Oyun doktorluğu yaptırtma bana. Yürü kalk.